Merhaba arkadaşlar, ben Şahin. Bugün sizlerle beraber Gamepower'ın Sendo isimli yedi nokta bir Surround yedi nokta bir Surround nereden geldi lan? Bu yedi nokta bir Surround mı? Mouse'a yedi nokta bir Surround diyecektim. Merhaba arkadaşlar, ben Şahin. Bugün sizlerle beraber Gamepower'ın Sendo isimli yedi nokta bir Surround diyecektim az kalsın. Delikli mouse'unu inceleyeceğiz. Delikli R G B bir mouse'unu inceleyeceğiz. İsteyen oldu mu bilmiyorum. Var mı lan isteyen? Soruyorum. Yorumlara yazın. İsteyen var mıydı? Bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Görmedim. Yorumları çok kontrol etmem. Ama telefonuma bildirim gelince okurum. Eğer kötü yorum yazılırsa cevabını veririm. Hak, haksızsam veririm. Ay haksızsam da, evet haksızsam veririm. Haklıysa, haklıysa o kişi vermem cevabı. Haklısın derim, geçelim. Neyse bu konuyu geçelim. İsteyen oldu mu bilmiyorum. Ama ben getirdim. Şahin Şahin kanalı hiç modadan geri kalır mı? Kalmaz. Delikli bir mouse. Modadan geri kalmıyoruz. Biz de Şahin Şahin kanalı da bu delikli mouse'u inceliyoruz. Modadan geri kalmak yok Şahin Şahin kanalı için. Kutumuz bu da arkadaşlar. Gamepower. Şöyle yanlar da böyle Gamepower, Gamepower kutuları değiştirmiş bu arada. Şekilli şukulu kutular yapmış. altmış gram olduğu belirtiliyor. Ama ve lakin bunu niye böyle yazdılar ya? altmış G yazıyor. Bu arada sizden tersten de olabilir, olmayabilir, bilmiyorum şu anda. altmış G yazılmış ama bu R yok. Acaba başka bir şey mi ifade etmeye çalışıyor ya da yanlış mı yazıldı? Arkaya da yedi tuş yazılmış. yedi tuş değil ama altı tuş da. Yazılım hatası fabrikada. Neyse arkadaşlar, şöyle bir şuradan açılıyor. İçine bakabiliyoruz. Bir mağazada falan görürsünüz. Ama ve lakin Gamepower hiçbir mağazada satılmıyor. Belki mahallenizdeki E, mahallenizdeki bir dükkanda, elektronik dükkanda satılıyordur veya Adex'te falan, orada dinleyebilirsiniz. Neyse çok durdum arkadaşlar. Burada bunları büyük ihtimal bazı yerlerini keseceğim. Böyle kutumuz, böyle mıknatıslı şıkıdım mıkıdım bir kutu. Neyse bunun detaylı incelemesini şimdi yapıyoruz. O zaman geçelim. Arkadaşlar şu anda ürünün kutusu karşımızda. Ee, gördüğünüz üzere böyle bir kutusu var. Şuradan bakabileceğimiz, böyle bak bakmamız için bir bir mıknatıslı bir kutu. Gördüğünüz üzere Sendo R G B falan yazıyor. Kapatıyoruz buradan. Yanlarda arkadaşlar mouse'un altı ve üstünün resimleri var. Bunun olması güzel. Buraya altmış gram yerine altmış iki yazmışlar. Ve ayrıca ürünümüze yedi tuş yazmışlar ama ürünümüz yedi tuşlu değil, altı tuşlu. Bunun e, üretim hatası olduğunu düşünüyorum. altmış altı beş demiş. E, altmış altı beş derken acaba altmış artı beş sanırım kablosuyla beraber mi acaba bu? Kablosu beş gram mı? Bilmiyorum, sanırım öyle bir şey. yirmi milyon tıklamamız var arkadaşlar. Huano switchlerimiz var. Huano switchler gayet güzel. Ee, tıklama ürünümüzde gayet güzel. on bin D P I normalde beş bin D P I ama bunu Gamepower overclock ederek e, on bin D P I yapmış. Zaten bir PixArt P W M otuz üç yirmi beş overclock ederek on bin D P I'ye kadar yükseltilebiliyor. Ve şurada mat ve parlak. Eliniz terliyorsa arkadaşlar parlak almayın. Daha çok terleyecektir. Ben mat aldım e, terlediği için. Size kalmış bir şey ama ben parlak almanızı çok da tavsiye etmiyorum. Ama tabii ki de karar gene sizin. Ürünümüz buradaydı. Bir tek buradan anlaşılıyor zaten mat mı parlak mı olduğu. Şuradan anlaşılıyor mu bilmem. Çünkü parlağını görmedim. Yana böyle bir Gamepower, alt böyle. Neyse hızlıca arkadaşlar açalım. Çok bekletiyorum, kusura bakmayın. Şöyle hızlıca açıyoruz. Şöyle bir şey. Bunları yolla. Uçur bunları. Uçur uçur uçur. Bunu da kutuyu da yolla. Sonra, e, hızlıca bakalım. Şöyle bir poster var aslında. Poster ve hızlı başlangıç kılavuzu diyebiliriz. Aslında küçük de bir poster arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz üzere küçük de bir poster bu. Bu da Gamepower artık kendi sloganını belirlemiş. Only for Gamers. Bunu duvara falan asabilirsiniz, saklayabilirsiniz. Küçük de bir poster olduğunu söylemek istiyorum. Evet. Bunu şuraya koyalım. Ve bu da arkadaşlar kullanma kılavuzu. Yani yazılım ile ilgili bilgiler var içinde, mouse ile ilgili değil. Yani ben görmedim mouse ile ilgili. Yazılım ile ilgili bilgilerin olduğu Türkçe bu arada. E, garanti şartları ve garanti belgesi olarak da geçiliyor. Türkçe olması şöyle güzel, gerçekten çok güzel. E, İngilizce yok, sadece Türkçe. Buna sevindim.
Mouse'umuza baktığımızda altmış gram, gerçekten çok hafif. Yani şöyle diyeyim. Hani oyuncak olur abi, bir oyuncak olur ama böyle çok hafif olur. Öyle ama o oyuncaklar genel olarak kalitesiz olur. Ama bak hafif, böyle hafif bir oyuncak ama kaliteli bir oyuncak. Onu söyleyeyim. Her yerinde delik var. Adamlar yanlara da delik açmış. Aşağıda delik açmış. Burada aşağıda şurada bir tuş var. Bunu da göstereceğim işte bir neydi ne olduğunu. Burada dört tane skates var. Kaydırması güzel. Birazcık ses çıkartıyor, onu söyleyebilirim. Şöyle hafif olduğu için de bir ekstra kayma ekliyor kendisi. Onu da söylemek istiyorum. Bu da Pixeltron otuz üç yirmi sensörü var. Bu sensör iyi mi derseniz orta seviyeli bir sensör arkadaşlar. Yani ne iyi ne de kötü bir sensör. Ama ve lakin güzel bir sensör olduğunu söyleyebilirim. Evet, ışıkları taktık. Şu anda ışıklar çok belli olmuyor ama karanlığa geçince belli olacak arkadaşlar. Mouse'umuz böyle. Buraya yedi renk atanıyor. Bu Gamepower logosu ve scroll tuşu R G B değil. Bunu belirtmek istiyorum. Ben buraya bir eksi veriyorum R G B olmamasına. Burası yedi renk var yazılım içine. Bu yedi renkleri atayabiliyoruz sadece. Ben buna bir eksi veriyorum arkadaşlar. Alttaki R G B şeridimize tam dokuz tane mod verebiliyoruz. Onu söylemek istiyorum. Alttaki R G B şeridimiz gayet güzel ama ve lakin birazcık daha uzun olabilirdi. Kısa kalmış ama gene de hiç yoktan iyidir diyorum. Ee, eksi vereceğim nokta buranın ve e, buranın R G B olmaz. Hadi yedi renk olsun tamam da. Biz burayı, bu üstteki bu ışıkla bu alttaki ışığı uyumlu yapamıyoruz. Bari yedi renk olsun ama alttakiyle uyumlu, uyumlu yapalım. Ama bunu da sunmuyor. Buradakine hiçbir ayar yapamıyoruz. Bu kendi kafasına göre böyle nefes alıp sönüyor. Yani bunun olayı bu. Scroll tuşundan tekrardan bahsedeyim. Kauçuk çok güzel, rahat bir scroll tuşu. Onu söylemek istiyorum. Yani böyle kaydırması çok güzel. Onun için bu scroll tuşu hem hızlı hem de güzel. Onu söyleyeyim. Böyle elimizde şu klik değerleri de elimize özel tasarlanmış. E, malzemesi kadifemsi doku yok. Direkt bir düz plastik. Parlak da ise parlak bilmiyorum, deneyimlemedim. Ama parlak eliniz terliyorsa almayın. Bu delikli yapının bir artı avantajı şu. Ee, mesela biz oyun oynarken şöyle oynuyoruz değil mi? Oyun oynarken bu deliklerden elimize hava geliyor. Yani elimiz hava alıyor. Böyle de terleme azalıyor. Zaten hafif bir mouse olduğunu söyleyebilirim. Suya ve toza karşı dayanıklı, bunu da belirtmek istiyorum. Ama ve lakin suya ve toza karşı dayanıklı sadece. Yani bu suya karşı dayanıklı diye biz bunun üstüne su dökmeyelim. Çünkü sadece dayanıklı. Su geçirmez demiyor. Suya karşı dayanıklı diyor. Mesela abi benim şurada bir bardağım var. Böyle benim elim çarptı, yanlışlıkla döküldü. Bunlara karşı dayanıklı veya sıçradı su. Ee, Buna karşı dayanıklı. Yani siz böyle alın suyu dökün demiyor adamlar. Bunu yapmayın. Onu söylemek istiyorum. Hani bu mouse'u kavanoza falan sokmayın. Yan tuşlar da gerçekten de çok güzel. Bu arada tuşlarımızı, switchlerimi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Switchlerimiz arkadaşlar Huono firmasının switchleri. Bunu da çoğu marka kullanıyor. Huono firmasının switchleri gayet güzel. Ee, ama ve lakin ben Transkusan ve Rampage S M X R kırk dört modelinde de Huono switchler vardı. Rampage S M X R kırk dört hangi renkte bilmiyorum ama Transkusan'da Huono'nun pembe switchleri vardı ve sessizdi. Ama ve lakin bu Huono switchler e, gayet sesli. Onu söylemek istiyorum. Hatta şöyle ses testini de bir yapalım. Evet arkadaşlar, gayet yeterli bir ses testi olmuştur umarım. Ee, böyleydi. Sesli switchler, yani ses seviyorsanız alabilirsiniz. Sesli olduğunu belirtmek istiyorum bu, bu mouse'da kullanılan Huono switchlerin. Ee, içindeki devreyi görebiliyoruz burada işte. Bunu aslında yakın çekimlerini de koyacağız. Koyacağım arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Böyle içindeki devreyi falan görebiliyorsunuz. Ama ve lakin switch'i de göremiyoruz. Sensörü birazcık görebildim. Tam göremedim. Ama ve lakin Pixart'ın otuz üç yirmi beş idi. Böyle hissiyatı güzel. Elime oturuyor. E, ele oturuş konuşu herkesten. Herkese göre değişir. Tasarım güzel. Bence güzel. Delikli falan olması, altmış gram olması gayet güzel. altmış gram R G B. Bunlarda her şey hesaplanıyor. Bu R G B ledler falan. Çünkü hepsi grama göre hesaplanıyor yani. bir gram bile çok değerli ve bu altmış gram gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Sensörde ise bununla oyun oynadım. P U B G Lite oynadım, C S G O oynadım. Şöyle diyeyim, ben iki yüz elli I P S'lik Trans Kudos modelini kullandım. Kudos'tan buna geçince cidden o iki yüz elli I P S'le yüz I P S'in farkını fark ettim mi? Evet fark ettim ama hemen alıştım, bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Yani hemen alıştım yüz I P S'e. Kesinlikle bir takılma vesaire olmadı. Gayet rahat ettim. Oyunumu da güzel güzel oynadım. Hatta oyunlarda bana da aslında bir avantaj oldu hafif olması ve elimi terletmemesi, aslında hava alıyor ya deliklerden. Onu da söyleyebilirim. Yani oyunlarda benim için bir sıkıntı oldu mu? Hayır, olmadı.
Ürün böyleydi. Ha, şundan da bahsedeyim. Ee, ilk aklıma geldi. Burada bir tuşumuz var arkadaşlar. Böyle üç kademeli bir tuş. Bu tuşun olmasına da bir artı veriyorum ben. Bu tuşla mesela şu an birinci kademede şu R G B'ler yanıyor. Bunu hemen ikinci kademeye getirdiğimde R G B'ler söndü. Sadece şuradaki ışıklar yanmaya başladı. Görebiliyorsunuz. Ee, üçüncü kademeye getirdim. Işıklar söndü. Bu arada arkadaşlar mouse hala çalışıyor. Onu da söylemek istiyorum. Yani hani belki ışık vesaire sevmiyorsanız böyle de kullanabilirsiniz. Veya o zamanla ışık kullanmak istemiyorsanız. Bunu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar yazılımını hızlıca göstermek istiyorum. Yazılımımız böyle Gamepower sitesinden indirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere yazılım böyle arkadaşlar. Güzel bir yazılım olduğunu söyleyebilirim ve şöyle bir artısı var ürünün. Evet, şu anda arkadaşlar ekrana bakarsanız ekranda D P I'mizin kaçta olduğunu gösterebiliyor. Yazılımının ve ürünümüzün böyle bir artısı var. Ben buna bir artı puan veriyorum. Bunun olması gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, buradaki yedi renk olayı da bu arkadaşlar. Bu scroll tuşu ve Gamepower logosunu buradaki yedi renkten ayarlayabiliyoruz. Kırmızı, yeşil, mavi, açık mavi, sarı, mor, pembe. Yani mor ya da pembe. Mor sanırım bu. Pembe de olabilir. Bir de beyaz var arkadaşlar. Bu yedi renk arasından istediğimizi seçerek, e, ayarlayabiliyoruz. Ben buraya bir eksi veriyorum. Buranın R G B olmasını isterdim.
Evet, mouse şu an arkadaşlar karşımızda e, karanlıkta. Şöyle de şu buraları da göstereyim. Buraya yedi renk arasından istediğimiz rengi verebiliriz. Şöyle kırmızı da bırakıyorum. Altta bir tane R G B şeridimiz var. Çok güzel. Şu an arkadaşlar birinci modumuz renkli akışta. E, bunu yönünü ayarlayabiliyoruz. Şöyle uygula dediğimde şu an yukarı doğru gidiyor. Bunu videoda çok fark edemezsiniz. E, veya bunun hızını da ayarlayabiliriz. Şöyle hemen ben bunu bire çekeyim. üçe kadar ayarlayabiliyoruz. Bir de gördüğünüz üzere pardon R G B yavaşladı. Ben bunu üçe çekeyim. Ve hemen ikinci modumuz olan sabite geçiyoruz. Uygula diyoruz. Sabitte ise arkadaşlar kırmızı oldu. Ama ben bunu buradan şöyle tıkladığımda istediğim renge verebilirim. Buna on altı nokta sekiz milyon renk arasından istediğim rengi verebiliyorum. Hatta şöyle örnek olarak inanmayanlar için şöyle bir yeşil göstereyim. E, örnekti bu arada. Ben bunu tekrar kırmızıya çekeceğim. E, çektim ve aynı şekilde bunun parlaklığı da ayarlanıyor. Mesela şu anda yüzde elli yaptım. yüzde elli de belki çok belli olmaz. Bu arada gece olduğu için de bir ekstra belli olmayacaktır. Onu da söyleyeyim. Şu an yüzde yirmi beş yaptım ve belli oluyordur umarım. Hemen yüzde yüze tekrardan çekiyorum ki aradaki farkı görün. Hızlıca çektim farkı göstermek için. E, nefese geçelim. Burada ise arkadaşlar iki, dört, altı, yedi tane renk burada belirlenmiş. Bu renkler kendi aralarında hızını da ayarlayabiliyoruz. E, nefes alıyor. Şöyle göstermek istiyorum. E, göre, görebiliyorsunuz. Hızlıca. Nefesten sonra arkadaşlar kuyruk var. Bu bunlar Türkçe okudu. Türkçe'ye çevirdikten sonra çıkan ibareler. Kuyrukta ise böyle e, R G B renklerimiz tek tek geçiş yaparak böyle bir kuyruk efekti var.
Burada o arkadaşlar çok güzel görünüyor değil mi masada? Bu arada gerçekten masada falan çok güzel oluyor. Hatta neon var. Burada da bu neon tüm R G B renkler böyle tek tek geçiş yapıyor. Neon da bu arkadaşlar, görebilirsiniz şu anda. Hatta bunu daha iyi göstermek için de burayı kapatamıyoruz. Evet, neon da bu. Bu arada ışıklar çok güzel. Onu söylemek istiyorum. Neon'dan sonra renkli sabit var. E, pardon. Burada da beş tane renk belirliyoruz ve bunlar böyle kendi aralarında karışıyor arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse gördüğünüz üzere böyle bunlar kendi aralarında karışıp rainbow bir efekt ortaya çıkartıyorlar. Hemen renkli sabitten sonra titreme efektine geçiyorum. Titre, titreme efektleri böyle polis sireni gibi. Aynı şekilde bunu e, R G B olduğu için isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Mesela Galatasaraylıysanız sarı kırmızı yaparsınız veya Fenerbahçeliyseniz işte e, mavi, lacivert sarı yaparsınız. Takımınıza göre yapabilirsiniz veya iki sevdiğiniz rengi böyle yapabilirsiniz. Otomatikman böyle polis sireninde. Tabii bunu istediğimiz renk yapabiliyoruz. Hatta örnek için e, şöyle bir sarı da koyayım, Galatasaray olsun. Ee, örnek bu arada arkadaşlar, kesinlikle ciddi anlamda gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle olur. Hatta şöyle e, neyse ya, şöyle ben bunu eski haline getireyim. Çok durmak istemiyorum. Evet, getirdim. Titremeden sonra ise akış var. Bu ise Full R G B modumuz. Onu da söylemek istiyorum. Akış da bu arkadaşlar. Burada tüm renkler Full R G B bir şekilde yanıyor. Şu anda görebiliyorsunuz. Yani çok güzel. Burada kamerada göründüğü gibi değil, daha güzel. Daha daha güzel. Onu da söylemek istiyorum. Evet, modlarımız bu kadardı. Işığı isterseniz kapatabiliyorsunuz. Dalga yazılmış ama o kapatmak oluyor. Gördüğünüz üzere kapatabiliyoruz ışığı. İsterseniz mouse'un zaten altındaki tuşundan da kapatabiliyoruz ışığı. Şöyle hızlıca gösterdim arkadaşlar modlarını da.
Videoda söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Ee, düşük D P I'de kullanırsanız gerçekten hafif olduğu için düşük D P I'de rahat rahat kullanabiliyorsunuz mouse'u. Onu söylemek istiyorum. Yani düşük D P I kullanan arkadaşlarımız bu mouse'u rahat rahat kullanacaktır. Şimdi alırım mı alınmaz mı arkadaşlar, bunu konuşalım. iki yüz T L'lik bir mouse. iki yüz T L'ye bu hafif delikli mouse alınır mı? Şimdi şöyle demek istiyorum arkadaşlar. Ee, iki yüz T L delikli bir mouse istiyorsanız alabilirsiniz altmış gramlık. Ama lakin sensör önemli diyorsanız Rampage'in Defilade modelini alabilirsiniz. Onda Pixart'ın otuz üç yirmi yedisi var. Daha iyi bir mouse ama daha ağır bir mouse. yetmiş sekiz gram, bu da altmış gram. Daha hafif olsun diyorsanız Gamepower Sendo, daha iyi sensör olsun diyorsanız Rampage Defilade modelini tavsiye ediyorum. Şimdi ürünümüzün artı ve eksileri neler? Eksilerini ben hemen sayayım arkadaşlar. Eksileri e, o Gamepower logosu ve scroll tuşunun alttaki R G B, R G B olmaması ve alttaki R G B ile uyumlu olmaması arkadaşlar. Eksisi bu. Geri kalan da çok bir eksisinin olduğunu söyleyemem. E, ürün bu kadardı. Yani almak istiyorsanız alabilirsiniz. E, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımız gerçekten çok güzel izleniyor ama e, like almıyoruz arkadaşlar. Lütfen videolarımıza like atıp, e, videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Güzel de bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.